Biliyorum kendini berbat ve çok kötü hissediyorsun. Ve bu videoda sana eski sevgilinle ilgili çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Bana göre çok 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 önemli. O da eski sevgiliyi geri kazandıran an hangi andır? Senin o anda bulunduğun vaziyet nasıl bir durumdur? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Şimdi eski sevgiliyi geri kazanmak isteyenlerin çoğu acının o kadar içinde dolaşıyorlar ki, acıyı o kadar çok fazla abartıyorlar ki gerçek anlamda eski sevgiliyi geri kazanma anı bir türlü hayatlarında vuku bulmuyor. Bu an ne demek? Yani eski sevgiliyi geri kazandıran an ne demek? Eski sevgiliyi geri kazandıran an senin içinde olan bir an. Yani bu dışarıda olan bir şey değil. Senin içinde olan bir şeyi onun da biraz hissetmesiyle alakalı. Senin içinde çaresizlik, senin içinde korku, senin içinde sürekli bir onu geri kazanma hırsı varsa bu maalesef %90 geri tepiyor. Peki gerçek anlamda eski sevgiliyi geri kazandıran ana nasıl gelebilirsin? İçindeki şu andaki zihniyetine son vererek, şu andaki ruh haline son vererek. Bunu da içsel olarak izin verirsen, yani olabilecek en kötü senaryoyu da içsel olarak izin verirsen, bu da olabilir dediğin anda ve bundan sonra o rahatlık hissiyle, o huzur hissiyle hayatını yaşamaya başladığındaki andan itibaren eski sevgiliyi geri kazanmaya hiç olmadığı kadar yaklaştın demektir. Ondan sonra neler yapılacak? Onu tabii ki beraber bakıyoruz benim koçluklarımda. Ama o noktaya gerçek anlamda gelebilen, bu senaryoyu kendi kafasında canlandırabilen insanlarda farklı bir psikoloji oluşuyor. Hani onunla yazışırken dahi farklı yazışıyor. Bir takım mucizevi dediğim şeyler bile olabiliyor böyle. Hiç ummadığın anda ummadığın şekilde her şey gelişebiliyor. Bilinçli şekilde de bazı şeyleri yapabilirsin tabii. Ama o noktaya gelmek gerekiyor. Olabilecek en kötü şey, zihnindeki bütün o engellemeye çalıştığın kötü şeylere evet diyebiliyorsan, zihninin içinde, bak zihninin içinde olabilecek en kötü senaryolara evet diyebilmek zihnin içinde oluyor. Bu gerçek hayatta olacak diye bir şey yok yani. Mesela ondan sonra çok kötü bir hayat yaşayacaksın. Hiçbirisini bulamayacağını düşün mesela. Bu zihnindeki olayı, bunu engellemek için onunla beraber olmak istiyorsun. Onun gibi kimseyi sevemeyeceğini düşünüyorsun mesela, değil mi?
Bu senaryoyu engellemek için sürekli onu geri kazanmaya çalışıyorsun. İşte buradaki sır şu. Bu olabilecek en kötü senaryoyu dahi tamam kendi içinde yaşayabilip kendini rahatlatabiliyor musun? Kendi içinde huzura erişebiliyor musun? İşte bu huzur eski sevgiliyi geri kazandırıcı bir nokta. Yani kendini nötr hale getiriyorsun. Duygusal anlamda daha nötr, daha olabilecek en kötü şeyle olabilecek en iyi şeyin tam arasındasın yani. Onun geri gelmesiyle gelmemesi arasındaki tam orta noktada olunca tam anlamıyla bir dengede oluyorsun. İşte bu denge eski sevgiliyi geri kazandıran andır. Bu dengede olduğun her an eski sevgiliyi geri kazanma potansiyelinin en yüksekte olduğu andır. Dolayısıyla buraya gelmek için ciddi anlamda bir içsel temizlik, içsel olarak olaylarla yüzleşme ve içsel olarak kabullenme sürecinden geçmek gerektiriyor. Bu o kadar zor bir şey değil. Bunu hızlı bir şekilde yapılabilir. Bazı insanlar tabii kabul edemez. Bazı sıkıntıları olabilir. Psikolojik tedavi gereksinimi olabilir. Onları tabii psikoloğa falan gitmesi gerekiyor ama normal şartlarda izin vermek zihinsel bir şey. Yani olabilecek en kötü sahneyi içsel olarak, duygusal anlamda yaşamak, o duygulara izin vermek senin elinde olan bir şey. Bunu yapınca ne olacak? Bunu yapınca içinde bir huzur doğduğunu göreceksin. Böyle daha nötr bir hale geldiğini göreceksin. İşte o nötrlük, o huzur eski sevgiliye yapacağın hamlelerde sana daha doğal bir yaklaşım tarzıyla yapacağını göreceksin. Hatta şöyle bile iddia ediyorum. Eski sevgilin bu psikolojiye girdiğini kendi bilinçaltında hissediyor. Yani öyle şeyler oluyor ki bu noktaya geldiğimizde danışanlarımda mucizevi şeyler oluyor. Hani hiç ummadıkları bir şekilde eski sevgilileri onlara yazabiliyor. Onların işte onlarla karşılaşabiliyorlar. Hani farklı farklı hiç ummadığımız, hiç hesapta olmayan şeyler oluveriyor. Ama önce o nötrlüğe kavuşmak gerekiyor. O nötrlüğe kavuşunca zaten ne yazacağını, ne kadar yazacağını, ne kadar yazmaman gerektiğini çok iyi tutturuyorsun. Çünkü daha nötrsün, daha sakinsin. Yani eski sevgiliyi geri kazandıran an böyle bir an işte. Bu an hayatında, bu an sürekli bir hale gelirse çok yüksek bir ihtimalle eski sevgilini çok iyi etkileyebilirsin. Ve gerçekten sana göre bir insansa senin tekrar hayatına girme olasılığını çok yükseltirsin. Sana göre olmayan bir insansa da hayatından uzaklaştırırsın çünkü gereksiz kayıp olmaz. Anlatabiliyor muyum? Yani illa da eski sevgiliyi her halükarda geri kazanmak da gerekmiyor. Bazı durumlarda kazanmamak kazanmaktan da doğru olabilir. Ama önemli olan bu ortaya gelebilmek, bu dengeyi içsel olarak bulabilmek. Bu dengede bütün sır gizli.
Evet, bunu da söyledikten sonra ilgine teşekkür ediyorum. Lütfen videolarımı beğen, notification butonuna bas ve abone olmayı unutma. Bu şekilde bana destek olmuş oluyorsun. Sana çok daha değerli içerikler bu şekilde sunabilirim. Aynı zamanda da benimle iletişime geçmek istiyorsan bu videonun altındaki linke tıklayarak benimle iletişime geç. Bu şekilde seni bilgilendiririm. Evet, bunu da söyledikten sonra ilgine teşekkür ediyorum. Muhteşem insan. Kendine iyi bak. Başka videoda görüşmek dileğiyle.